Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Mevsim kış. Ankara'nın her tarafı buz kesen dondurucu soğuklarından bir gece. İçi çığlıklarla dolu orta yaşlı bir adam ve az ötesinde soğuktan titreyerek yürüyen bir yoksul. Adam hiç tereddüt etmiyor ve ona doğru yürüyor. Paltosunu çıkartıyor, minnet dolu bakışları arasında yoksulun sırtına yerleştiriyor. Adam yoksulun ardından ceketinin yakasını kaldırıyor ve şehrin karanlıklarına katılıyor. Mehmet Akif Ersoy, destanlaşan bir bağımsızlık savaşını muhteşem mısralarıyla tarihe kazıyan büyük bir şair. Sanatında olduğu kadar insani yönüyle de abideleşen büyük bir şahsiyet. Mehmet Akif, Osmanlı'nın çöküş yıllarında İstanbul Fatih Sarıgüzel mahallesinde orta halli bir evde doğuyor. Babası Mehmet Tahir Efendi ona ebced hesabıyla doğum tarihini gösteren Ragıf adını verir. Ama telaffuzu zor olduğundan çevresi onu Akif diye çağırır. Tahir Efendi alim bir zattır. Küçük yaşta Arnavutluk'tan İstanbul'a gelmiş, Fatih Medresesi'nin saygın hocalarından biridir. Biricik evladı Akif'in yetişmesine büyük önem vermiştir. Onu 4 yaşında mahalle mektebine, 6 yaşına gelince de Fatih Mektebi İptidaisine, yani ilkokuluna yazdırır. Okul dışında da Arapça öğretmeye çalışır. Akif okumaya ve öğrenmeye son derece düşkündür. İlk okuduğu manzum eser Fuzuli'dendir. Leyla ve Mecnun. Ortaokul sıralarında Türkçesini ve Fransızcasını bir hayli ilerletir. Şiire merak sarar. 14 yaşlarındayken babasını ve çok geçmeden de bir yangın sonucu evini kaybeder. Bu yüzden tahsil hayatı sıkıntılarla geçer.
Ortaokuldan sonra Mülkiye İdadisi'ne, ardından da Mülkiye Yüksekokulu'na gider. Fakat bu okulda kalmaz, Baytar Mektebi'ne yani Veterinerlik Fakültesine geçmeye karar verir. Fakülteden birincilikle mezun olur. Çok geçmeden de Baytar Müfettiş Muavini olarak göreve başlar. 25 yaşında evlenir. Eşi İsmet Hanım, Tophane-i Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızıdır. İlk üçü kız olmak üzere 6 çocuğu olur. Cemile, Feride, Suat, İbrahim, Emin, Tahir. Mehmet Akif, Meşrutiyetin ilanının 10. gününde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girer. Amacı, memleketi saplandığı bataklıktan kurtarmak için irşat ve eğitim faaliyetleri yapmaktır. Ancak büyük gizlilik ve katı bir disiplin içinde çalışan bu siyasi cemiyete girmek için kayıtsız şartsız itaat şartına karşı ben yalnız doğru bildiğime uyarım şartını koşar. Bu da büyük yankı uyandırır. Balkan Harbi yenilgisinin zor günleridir. Cemiyet faaliyetleri dışında Bayezid, Fatih ve Süleymaniye camilerinde halkı irşad için vaazlar verir. Bir yandan da edebi çalışmalarını sürdürür. Şiirleri, içtimai yazıları ve tefsir çalışmaları çeşitli gazete ve dergilerde yayınlanır. Aynı yıl çalıştığı dairenin müdürü Abdullah Bey'in haksız yere görevinden azledilmesini hazmedemez. Baytarlık Dairesi Müdür Yardımcılığı görevinden istifa eder. Sonra çeşitli vesilelerle seyahatlere çıkmaya başlar. Önce birkaç aylığına Mısır'a gider gelir. Yaşadıklarını Berlin Hatıraları isimli manzum eserinde anlatacağı Berlin seyahati gerçekleşir. Aynı yıl Arabistan'ın Necid bölgesine de uzanır. 4,5 ay kalır. Seyahatleri daha çok İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin verdiği görevlerle ilgilidir. Bu seyahatleri sırasında Medine'yi ikinci defa ziyaret etme fırsatını da elde etmiş, önemli eserlerinden biri olan Necid çöllerinden Medine'ye şiirini bu ziyaretin verdiği ilhamla yazmıştır. Ülkede işgallerle birlikte başlayan İstiklal Savaşı'na katılmak üzere Eşref Edip'le birlikte gizlice Anadolu'ya geçer.
Önce Eskişehir'e, oradan Balıkesir'e gider. Zağnos Paşa Camii'nde halka vaazlar verir, İstiklal Savaşı'na katılmaya çağırır. Şehrin ileri gelenleriyle görüşür, öğrencilerle sohbet eder. Ardından trenle Ankara'ya geçer. Başta Hacı Bayram Camii olmak üzere yakın şehirlerin camilerinde kürsüye çıkarak gönülleri milli mücadele aşkıyla tutuşturur. 1920'de 5 Haziran'da Burdur'dan, 3 Temmuz'da da Çanakkale Biga'dan mebus seçilir. Biga mebusluğundan istifa eder ve Burdur mebusu olarak kalır. Aynı sene Maarif Vekaleti İstiklal Marşı güftesi için müsabaka açmıştır. 500 lirada mükafat konur. Ne var ki yarışmaya 700'den fazla şiir gelmiş fakat hiçbiri bekleneni vermemiştir. Maarif Vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver başta olmak üzere meclisten bir grup arkadaşı bunu Mehmet Akif'ten isterler. Büyük şair ısrarlara dayanamaz. Taceddin dergâhına kapanır. Bir sabah ezan okunurken içine dolan ani bir heyecanla yatağından fırlar ve kağıt kalem hazırlamayı bile beklemez. Eline geçirdiği bir bıçakla duvara kazımaya başlar.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
İstiklal Marşı mecliste 4 defa okunur ve ayakta alkışlanır. 12 Mart 1921'de resmen kabul edilir. Akif, mükafat olarak zorla verilen 500 lirayı Kızılay'a bağlı Darülmesai isimli hayır kuruluşuna bağışlar. Büyük taarruz günlerinde düşman İzmir'e doğru kovalandığında Ankara'da duramaz. Oğlu Emin'i de yanına alarak cesetlerle dolu savaş alanlarını dolaşır. Ta Bilecik'e kadar gider. Bülbül şiirini o günlerin ilhamıyla yazmıştır.
O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun, yurdun. Gün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanümanın şen, için şen, kainatın şen.
Mehmet Akif savaşın ardından ailesiyle birlikte Ankara'dan İstanbul'a döner. Ekim ayında da Abbas Halim Paşa'nın davetlisi olarak Mısır'a gider ve daha sonra ailesini de yanına alarak 11 yıl Mısır'da kalır. 1935 yılının Temmuz ayında rahatsızlanır. Hava değişimi için Cebeli Lübnan'a, oradan da Antakya'ya geçer. O sıralarda şehir Fransız yönetimindedir. Asi Nehri kıyısında gençlerle gezerken kendisine yöneltilen Antakya'yı nasıl buldunuz sorusuna karşılık havada bir ağırlık var diyerek viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm kıtasını terennüm eder. Hastalığı ilerler. 1936 yılında yurda gelmek üzere yola çıkar. Vapur Çanakkale'den geçerken ve İstanbul'un camileri göründüğü zaman kendini tutamaz, hüngür hüngür ağlar. Abbas Halim Paşa ailesi tarafından Mısır apartmanında kendisi için hazırlanmış daireye yerleşir. Hastalığı esnasında bir gün arkadaşlarının acaba İstiklal Marşı yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı şeklinde konuştuklarını duyar. Başını heyecanla kaldıran büyük şair, Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın diye haykırır. Ve nihayet kaçınılmaz an. 27 Aralık 1936 Pazar akşamı. Saat 19.45. Ruhunu Hakk'a teslim eder. Ertesi gün Bayezid Camii'nde öğle namazını müteakip üniversite gençliğinden oluşan büyük bir kalabalığın omuzunda defnedilir. Kabri Edirnekapı şehitliğindedir ve onu ziyaret edenlere hep şu mısralarla seslenir gibidir. Artık ey sevgili kâri, gel otur orta yere. Cephe divarına bak, camlara bak, minbere bak. Vecde gel, vahdete dal, alemi kesretten uzak. Yalnız saniyi gör, sanatı, masnu'u bırak.
Edebi kişiliği. Akif'in ortaokulda başlayan edebiyat ilgisi fakülte yıllarında giderek yoğunlaşır. Arap edebiyatından İbnül Faras, Türklerden Fuzuli, Farslardan Sadi Şirazi, Fransızlardan Lamartine en çok sevdiği ve okuduğu şairler arasındadır. Hazine-i Fünun mecmuasında bir gazeli yayınlanır. Bu onun ilk basılı çalışmasıdır. Resimli Gazete'nin 10 Şubat 1898 tarihli 61. sayısından sonra 25'e yakın şiiri yayınlanır. Bu şiirleri safahata almamıştır. Sonraları Sebilür Reşat dergisinde başyazarlığa başlar. Şiir ve yazıları da burada yayınlanır. Birkaç şiir ve yazısında Sadi müstearını kullanır. Ayrıca imzasız şiirler de yazar. Akif Antakya'dayken sanat hakkındaki görüşünü soran bir öğrenciye şu cevabı verir: Sanat sanat içindir düsturu ölmüştür. Cemiyete, hayata yaramayan sanat yerin dibine batsın. Onun hayatta bir amacı vardır ve şiirini nefsi için değil, hep bu amaç için yazmıştır. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Yakın arkadaşı Süleyman Nazif, Akif'in dört şairden etkilendiğini söyler. Muallim Naci, Abdülhak Hamid, Kemalizade Ali Ekrem ve Tevfik Fikret. Şiirlerinde günlük halk dilinin çok büyük ustalıkla kullanıldığı görülür. Bunu aruz kalıpları içerisinde gerçekleştirir. Şiirlerinin çoğu da hikâye tarzındadır. Ortalık açmış, uyandım. Dedim artık gideyim. Önce ama şu fakir Adem'i memnun edeyim. Bir de baktım ki tek onluk bile yokmuş kesede. Mühürüm boynunu bükmüş duruyor sade. O zaman koptu içimden şu tahassür ebedi, ya hamiyetsiz olaydım, ya param olsaydı.
Âkif bu ustalığına rağmen şiirini tarif ederken hep mütevazıdır. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim çünkü ne sanatkârım. Şiir için gözyaşı derler. Onu bilmem yalnız. Aczimin giryesidir bence bütün asarım. Bütün şiirlerini Safahat isimli kitabında toplamış olmakla birlikte İstiklal Marşı şiirini o milletin malıdır diyerek kitabına koymamıştır. Arada tercüme ve kısa tefsir çalışmaları sürdürmeyi de ihmal etmemiş, bunları sonradan Hakk'ın Sesleri ve Hatıralar isimli kitaplarında toplamıştır. Şahsiyeti. Büyük şair, milli heyecanı ve güçlü kalemi yanında asil bir kişiliğe de sahiptir. Haksızlığa dayanamaz. Cesur, dürüst, sözünün eri, sadık ve vefakâr. Hayatı bunun örnekleriyle doludur. Bir gün yakın arkadaşlarından Mithat Cemal'e oturmaya geleceğine dair söz verir. Ama o gün çok kar yağar. Hiçbir vasıta işlemez. Kimsenin evinden çıkamadığı zemheride saatlerce yol yürüyen Âkif donmuş bıyıklarıyla Mithat Cemal'in kapısına dikilir. Yine evinde bulamadığı için kapısından döndüğü Fatin Gökmen'e söylediği bir söz ya ölüm veya ona yakın bir felaketle yerine getirilmezse mazur görülebilir cümlesi de Âkif'in kişiliği hakkında fikir verir. Baytar Mektebi'nde okurken arkadaşı İslimyeli Hasan Tahsin Bey'le bir anlaşma yapar. Kim önce ölürse hayatta kalan kişi onun ailesine bakacaktır. Hasan Bey önce vefat eder. Büyük şair sözünde durur ve onun üç çocuğunun bakımını üzerine alır. O kadar şöhretine rağmen hep sadeliği ve yalnızlığı tercih etmiştir. Cenazesi musalla taşına konduğunda sadece 3-5 dost vardır başında. Fakat vefatı kısa zamanda duyulur. Yüzlerce insan cami avlusuna dolar. Cenazesi büyük bir kalabalıkla kaldırılır. Denebilir ki küçüğünden büyüğüne bütün Anadolu insanının her dönem büyük bir coşkuyla cümlelerini tekrarladığı tek insandır. O, bu vatanın haysiyet ve onur mücadelesini dillerde destanlaştıran şairidir. O, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'dur.